Merhabalar değerli pencere kullanıcıları. Belki bir ayı geçti. Video çekemiyorum. Bundan dolayı kusuruma bakmayın. İnanın çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Yani burası 1200 daire. Şöyle komutanım çeker misiniz? 1200 daire. Buranın tamiratları olduğu gibi bana bakıyor. Gene bir başka toplu konut var. Park Mahal, orası bana bakıyor. Yani arada böyle farklı binalara da gidiyoruz. Hepsi bize bakıyor. İşleri yetiştiremiyoruz. Bundan dolayı video çekme fırsatı bulamıyoruz. Fitil satışı yapıyoruz. Bu noktada da böyle doğru fitili size önerme noktasında da çok adım atıyoruz. Video çekmek de inanın kolay değil. Şimdi konumuz ne? Konumuz kapılarda fitil değişimi. Kapılarda fitil değişimi tamam önemli. Bakın şu şekilde kapınızı kapatın. Mutlaka ve mutlaka karşılıkların tutup tutmadığına bakın. Ondan sonra para testlerini yapın. Yani şöyle bakın. Esniyor. Esniyor. Ama kolu kaldırdık mı esnemiyor. Esnemiyor. Niye? Karşılıklar tutuyor. Bu şekilde soğuk gelir mi? Şimdi ona bakacağız. Bakın. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Para geziyor rahatlıkla. Yani sorun var demektir bu. Gene buraya bakalım. Evet. Şöyle baksak yani yakalamak hiç zor değil böyle. Bakın şu köşeden sızdırıyor. Yani termal kamerayla bunları biz zaten görüyoruz da dikkat çekmek lazım. Yani böyle bir kapıda şöyle bir menfez var. Bu menfez çok soğuktan rahatsız edilirse kapatılıyor. Tabii önermiyoruz ama kapatılıyor. Bu olduğunda da mutfak ısınır mı? O da ayrı bir soru işareti. Ama biz önermiyoruz tabii ki. Bu şekilde zehirlenme ihtimali olabilir. Şimdi fitilini de değiştireceğiz. Başlayalım. Ne takacağız buraya? Buraya iki tane 25 kuruş şu fitil kanallarına, fitillerin girdiği kanallara girmediği için şöyle iskarpelamızı yanımıza alalım. Evet, bakın. Söküyoruz. Şu iki tane 25 kuruş buraya girmediği için buraya fan 09 fitilini takacağız. Yani başka fitil kesmez. Gene fitili taktıktan sonra sorunlar devam edebilir. Bunları düzeltme noktasında adımlar atacağız. Başlıyoruz.
Gördünüz yani kolay da bir işlem değil, zor da bir işlem değil, yapılamayacak bir şey yok. Şimdi bakalım hemen bir işe yaramış mı, yaramamış mı? Evet. Şimdi kapımızı kapatalım. Bakın kapı biraz zorlaşmış. Niye? Fitil kalınlaştı. Bu normal bir durum. Gel de şu şekilde bakalım. Kolu kaldıralım. Bakın para falan giriyordu buradan, gördünüz mü? Para girmiyor. Şuradan giriyordu.
Girmiyor. Neden? Çünkü bu fitil elastik bir fitil. Bundan dolayı. Yani şu şekilde bakacak olursanız esneme payı çok yüksek. Tabi bu esneme payı bunun da bir limiti var. Yani her böyle doğramaya takılmamalı. Bu hele hele bizim en çok satılan fitilimiz Fan 06 fitili. Bunlar her doğramaya takılmamalı. Bunun hakkında bizim sosyal e-ticaret sitelerinde mağazalarımız var biliyorsunuz. Oraya bakıyor tüketiciler, yorumlarına bakıyor. Kalınlığından tabii birçok sorunu giderdiği için tüketiciler bunu buluyor. Oraya güzel yorumlar yapıyor. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Yalnız oraya bakıyorlar, o yorumları okuyorlar. En kalınından ben de isterim diye düşünceye kapılıyorlar. En böyle kalını değil, en doğrusunu seçin. Bu mutlaka önemli. Dediğim gibi bizim 11 farklı fitilden hangisini seçmeliyim adı altında videomuz var. Bunu unutmayın. Buna mutlaka bakın. Şimdi böyle bir durumda bakın zor kapanıyor. Bunu yapalım. Matkabımız nerede ki komutanım? Verir misiniz? Mavi matkap. Evet, şimdi zor kapıya bakın, zaten karşılık şurada biraz eğri bağlanmış. Yani bunu düzeltsek herhalde sorunumuz bitecek gibi geliyor. Yani bunlar bir ayarlı yapmışlar arkadaşlar ama işte evet. Bakın şurada bir çizgi var. Bu şeydi. Şöyle paralel duruyordu. Peşli duruyordu. O ne oldu? Şöyle düzeldi. Yani inşallah şimdi kolay kapanacak. Daha anlatacaklarımız var. Lütfen devam edin izlemeye. Bak. Şimdi kolaylaştı. Evet. Şimdi bir de bu kapılarda böyle peşlik olabilir. Böyle durumlar için ben özel karşılıklar yaptırdım. Şu şekilde. Yani komutanım gelir misiniz? Bakın. Şu karşılıkla şu karşılık bir değil. Yani böyle bir durumlar varsa kapınızda, pencerenizde bunu gene fitil siparişlerinde bu karşılıklardan talep edin. Şimdi bu karşılığın özelliğini Şöyle matkapla göstereyim. Mesela piyasadaki karşılıkların hemen hemen hepsi şunlardandır. Bu ne oluyor? Tamam, düzgün kapılarda hiçbir sorun yok. Sıfır PVC kapı pencere imalatlarında hiçbir sıkıntısı yok. Ama hafif böyle çalışma yaptı mı kapma sıkıntısı oluşuyor. Ama bu şu eksantrikler şuraya bile gelse kendisini şöyle içeriye alır. Anlatabildim mi? Yani bu şu karşılıklar çok özellikli, nitelikli bir karşılıktır. Hem böyle ham madde noktasından bir zaten düştü, sesini de duydunuz, kaliteyi görüyorsunuz yani. Bunlar da kalite kalite, böyle ezbere karşılık almayın. Bizim Konya'da bir değerli müşterimiz, amcamız var. Enes Saatçilik, bilenler bilir. Sözü var, ondan işittim. Canım kurban iş bilene, canım kurban iş bilmeyene, yazıklar olsun işi yarım bilip yarım bilene diyor kendisi. Bu doğru mu? Doğru. Yani bıçağı doktorun eline verirsiniz, ne yapar? Hasta ölecek insanı diriltir. Ama bıçağı katilin eline verirsiniz, sağlam adamı öldürür. Yani doğru malzeme kullanma noktasında bizim videolarımıza bakın, bizlere danışın. Elimizden gelen yardımı sizlere yaparız. Kusura bakmayın, videolarımız gecikiyor. Hakkınızı helal edin. Daha çok çekeceğim video var. Fırsat bulmaya çalışıyorum. Anlatacaklarım herhalde bugünlük bu kadar. Sizlere evlerinizde canı gönülden yazın serin, kışın sıcak, huzurlu, mutlu günler diliyoruz. İyi günler.